Herkese selam. Bugün tek başıma bir video çekiyorum diyecektim. Arkadaşlar bugün Yusuf yok. <laughs> Dermişim.
Dermişi. Ve benim YouTube kanalımda çekiyoruz. Evet arkadaşlar, herkese selam.
Aslında arkadaşlar burada dönüp yapacaktık. Koltuk tamam mı?
Evet, herkese selam. Bu benim ilk videom.
Destekleyin arkadaşlar Yusuf.
Evet, benim adım Yusuf ama YouTube kanalımın adı Çılgın Oyuncu TV ve yanımda Onur Konum. Canlı yediğim kuzenim var, Efnay. O da neydi ya? <laughs> Sevimli Oyuncu TV kanalının o kanalını yapan çocuk. Biz daha çocuğuz.
Arkadaşlar ben demin bir video attım.
<laughs>
İnşallah beğenirsiniz. Sizin için yaptım. Ama çok sıkıntılıydı.
Benim takip... Evet. Ben de vardım o videoda.
Bir de şey vardı arkadaşlar. Ama sürpriz ne olduğunu söylemeyeceğim tabii.
Evet.
Aşağı linkini koyacağız. Link değil. Aşağı benim kanalımı koyacağım.
Hayır, ben senin kanalının linkini koyacağım.
Tamam koyarsın.
Benim videom ya. Evet arkadaşlar, şimdi ilk odamı tanıtacağız.
Ben link koyma.
Yani sadece odamız.
Arkadaşlar bak YouTube'a video çekiyorum ama link nasıl koyulduğunu bilmiyorum. Çok saçma.
Evet arkadaşlar, bugün benim ilk videom, hadi başlayalım. İlk önce eşyalardan başlayacağız.
Yuf, güneş geliyor ya. Neyse tamam. Evet.
Evet, bu benim
Arkadaşlar bu kulaklığını Yusuf kullanacak biliyor musunuz video çekerken?
canını yediğim kulaklık. Babam aldı.
Arkadaşlar biz hep burada böyle şey bunu kutuyoruz. Bunu ben ilk gördüğümde çikolata sandım, yiyecektim ama şey çıktı.
<laughs> Hoparlör nustak. Bu da benim güzel, ne güzel be. <laughs> Siyah siyah kalemliğim.
Siyah genç gibi. Bakın arkadaşlar markasını ve...
Bu da bizim testimiz. Annemin yap dediği testler. İşte
Arkadaşlar bakın benim okuduğum kitap nerede lan?
arkadaşlar, bu da benim kuzenimin bana verdi ama Efnay değil, başka bir şey.
Neyse bulamadım.
İşte neyse. Bu da benim canını yediğim yatağım var.
Sonra arkadaşlar.
Bir sürü peluş var bu arada.
Evet. Bakın arkadaşlar ben bunu çok seviyorum.
Bir de bu Star Wars. Star
Arkadaşlar buna dokunduğunuzda gerçekten su kişi gibi çok yumuşuyor.
Wars'u izleyenler yorumlara yazsın. Tipe bak.
Ben çok az izledim ama ne hiçbir şey anlamadım. Boş yapıyorlar.
Sen ne anlarsın be Orta Çağ filminden?
Orta Çağ filmi mi lan o?
Yo, uzay filmi.
Orta Çağ filmi dedim.
<laughs> Arkadaşlar bu da güzel bir kitap ama yetişkinler kitabı bu.
Yusuf yetişkin kitabı okuyor. Ç.
Okuduğum ne var? Ben bunu bitirdim ki.
<laughs> Oha.
Evet. <coughs>
Ben de okuyacağım.
Ben bitirdim ki. Al oku. Heh.
Ay şimdilik değil.
Ne? Videoda tabii ki kitap okunmaz. YouTuber'lar böyle bir rezillik yaparsa ooo.
Kim?
Şu kim?
Ne bileyim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar dur, arkadaşlara bir şey diyeceğim. Şu ikisini kim bilmiyorum ama bunları kimse yorumlara yazsanıza Yusuf'un kanalını.
Evet, dur bir.
Şu böyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu güzel bir oyun videosu programı bulana kadar vlog videoları gibi şeylerle idare edeceksiniz işte. Bunlar bir hafta daha bizde tabii ki.
<laughs> Ben arkadaşlar 3 hafta kalacağım burada.
Bu da top. Evet, Allah kameraya geldi. <coughs> Arkadaşlar bütün eşyalarımızı göstereceğiz de yok, bunu göstermeyelim.
Çok malcı olur. Arkadaşlar ben bu kulaklığa takıldım. Şu kulaklık var ya, markası neymiş? Neyse, göstermeyeceğiz markası, reklam olur diye göstermeyeceğim ama merak ettiğiniz diye göstereceğim. Yazmıyor, nerede yazıyor?
Evet arkadaşlar, bu da
O son iç mi ne bir şey bir şey.
Ortaköy Camii lambası.
Arkadaşlar bu kulaklıkla Yusuf gerçekten çok güzel videolar çekecek. Bunu da size söyleyeyim.
Tabi Allah bilir ne zaman bulacağız doğru düzgün bir video programı. Bir ay.
Bunda ben böyle küçük kulaklık kullanıyorum. Bu kulaklıklarla benim de var bunu ama evde getirmedim. Rahatsız oluyor yani. Düşüp düşüp duruyor. Sevmiyorum. Bakayım.
Tam oluyor işte. Al sana gameplay ve robot şeyi.
Benim de şu kulaklıklarım var. Şu Casper'ın böyle şeyi var. Ben bunu kullanıyorum. Çünkü fazla sevmiyorum.
Bu kaydı benim canını yediğim tabletten yapıyoruz. Bir de <coughs> al işte Efe'nin kayıt yaptığı canını yediği tablet.
Arkadaşlar güzel kayıtları yapmaya çalışıyorum bu tablette. Olduğu kadar üzgünüm yani. Çok kötü çıkıyorsa çok üzgünüm. Son tableti gerçekten çok güzel çekiyor. Şurası gerçekten güzel çekiyor.
Kameraya takıldı. Tabletin kalitesine girme.
Dur dur arkadaşlar, bir şey merak ediyorum. Güneşte nasıl çekecek? Dur bakayım.
Çekilir. Basbayağı çekilir.
Çekilmiyor. Arkadaşlar ama manzara gerçekten çok güzel değil mi? Manzarayı göster.
Evet arkadaşlar, manzara.
Şu şekilde hatta göster. Dur ben göstereyim.
Perdeyi açabilirsek. Oh.
Biz oh şu bulutlara bakın.
İlk videoda aksilik günü.
Çok güzel bir manzara var. Tabii Yusuf izin vermiyor bana şu kameraya.
Çünkü kırılırsa tablet senden bilirim. Bu da benim canını yediğim Efe'nin tıkır tıkır döndüğü sandalye.
Mavi renk. Dönüyor ama şu an döndürmeyeceğim.
Ve şimdi size bir sürprizim var. Göklerden gelen <coughs> Kral Şakir. Kral Şakir'i bilenler yorumlara yazsın. Efe'ler de çok seviyor.
Ama ben arkadaşlar dur, tabletimde şu Kral Şakir'lerin o yapışkanlı stickerları var. Yusuf'la biz yapıştırmıştık. Burada var. Ben en çok bu kızı seviyorum, Canan'ı. Çok tatlı.
Ben de Şakir'i seviyorum.
Burada da var. Burada Remzi değil mi?
Evet, Remzi.
Remzi var.
Aslan Baba Remzi.
Sonra Bunu var ya söylemeyeceğim. Abur.
<laughs> Neco.
Necati. Tosun abi diyormuş.
Evet, Tsunami'ye. Tosun abi bu da bunun. Ay kıyamam ben bunlara.
Arkadaşlar Yusuf'ta çok var ondan.
Evet.
Hatta göstereceğim. Dur.
Evet, ben de göstereceğim. Bir sürü var arkadaşlar. Anlatsak gerçekten bir tane kitap arasında.
Öbürü nerede? Dur öbürünü bulacağım.
Oha arkadaşlar. Arkadaşlar iki tane var.
İki tane mi var?
İki tane. Bu benim kuzenim verdi bir de.
Dur. Ver bir. Bunu arkadaşlar beraber aldık. Bunun mavisi bende var. Neymiş?
Yo, aynısı yok ki sende.
Aynısı yok. Bunun mavisi var bende.
Ha işte.
Dürümler karışık var burada.
Ama ben bunu okumam. Niye? Çünkü biliyor musun? Dürümler Karışık'taki hikayenin aynısı burada da var.
Dostum bu havalı. Bu var. Bir de ant.
Anlatsam film olur.
Ha, bu var. Ben en çok abi ben arkadaşlar saftirik şeyim ben.
Ay kitap şeyi gibi oldu.
Saftirik.
Kitap.
Aynı. Ben bakın arkadaşlar böyle kalınları çok seviyorum. Mesela böyle şöyle bunlar falan.
Arkadaşlar bir de benim okuldayken çekildiğim fotoğraf var.
<coughs> Aa, ölüyorum. Ölüyorum.
Birinci sınıf galiba bu.
Arkadaşlar bu kitabı bilen var mı? Ben hiç bilmiyorum. Şu göstersene.
Abartma tozu. Tövbe yarabbim.
Abartma tozu. Bu kitap.
Burada bir de babaanneye ne diyorlar biliyor musunuz? Babaanne diyorlar deliler ya.
Nerede?
Bak benim en sevdiğim hassas, yani hassas değil de en sevdiğim Levent Doğu Ekspresi'nde soygun.
Dur dur bir şey yapalım. Neydi?
Vloglar böyle uzun uzun için.
Hayır, bir soru soralım arkadaşlar. Bu Kral Şakir'in bu kitabı mı yoksa Saftir'in bu kitabı mı? Hangisini daha çok seviyorsanız aşağı yorumlara yazın.
Evet, aşağı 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 inin merdivenlerden. Orada sağda göreceğiniz.
Ben bunları şöyle bir şey var.
Sanırım.
Bu komik bir şeyler falan. Bu da sadece Necati'nin komikleri var. Ama bu çocuk çık şuradan.
Evet. Evet arkadaşlar, burada kalemlik.
Bu komik. Evet. Onun bende pembesi var.
Biliyor. Bizim öğretmende de bunun siyahı var.
Hangisi sizce? Ben bunun evet. Bu biraz küçük çocuklara göre değil.
Ben de Necati.
Çünkü salak salak şeyler dönüyor bunlar.
Dur.
<laughs> Bunu arkadaşlara da söyleyebiliriz.
Gerizekalı diyorlar bir de.
Ama onlar değil. Onlar burada kulağıma dediği şeyi söyleyeyim.
Yanıyor.
Bunda yani gerizekalı gibi böyle şeyler diyorlar.
Gerizekalı diyorlar. Bir de <laughs> Bunu söylemeyeceğiz sen ya. Delireceğim.
Şey demeyeceğim ama dışkı diyebilir.
Ey yürü git. <laughs>
Köpeğin işte şey işte anladın siz neyse.
Tuvaleti.
Bu yani bu daha çok böyle komik, saçma sapan böyle bu çocuklara, yani küçük çocuklara 6 ya da 4, 3, 2 yok 6'lar 6'lara göre değil.
Allah. Üçlere göre hiç değil. Ama zaten o kitap okumayı, kitabın K'sini bilmiyorlar ki.
Neyse bazı kişiler biliyor ama teşekkür ederim. Kuzenimiz o da. Bu da küçük çocuklara falan benim yaşımdakilere de uygun ama yani çok da şey değil yani çok da sıkıcı geliyor bana.
Arkadaşlar bu da çok sıkıldım <coughs> matematik. Hiç sevmiyorum.
Ama bu da yani bilmiyorum, ikisi de güzel ama bu biraz daha sıkıcı, bu biraz daha komik. Saftirik mi Kral Şakir mi dersen ben Saftirik derim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi çünkü bütün gençler öyle diyebilir.
Arkadaşlar ne?
Ergen olmak. Ay.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ergen olmayı sevenler yorumlara yaz.
Evet arkadaşlar, bu da benim en hiç sevmediğim 3. sınıf matematik <laughs> kitabı. 3. sınıfa gidiyorum. Bu arada. Türkçe bayılırım. Canını yediğim. Türkçe.
Dur su içeceğim.
Allah düşüyor. Markası gözükmesin ha.
Suyun mu?
He.
Yok.
Sonra telif yeriz.
Zaten yok ki.
Ve arkadaşlar bu da canını yediğim. Ay dedim hayat bilgisi. Hayat bilgisine bayılıyorum bu arada. Allah kamera gitti. İlk videomda rezil olacağım. <laughs>
Yusuf hep bütün kitapları neden gösteriyor?
Boş ver. Evet arkadaşlar bu da Allah. Bu da canını yediğim fen bilimi.
Arkadaşlar lütfen şunları şey yapın lütfen.
Fen bilimine bayılıyorum.
Yusuf göstersen de. Yusuf sen hangisini seçersin?
Bence bunu seçelim. Bu çok komik.
He, bak bunun Necati olduğu için komiktir. Bir de şey çok sıkıcı geliyor bana çünkü bu da çok eğlenceli. Yani seçiyorum işte bu yani. Bunu sadece ayrıntılarını dedim demedim. Söyledim. Bu güzel yani.
Evet arkadaşlar. Bunu da göstermek zorundayız maalesef. Bu da bizim gece yatarken sıktığımız
Markası şimdi telif yersek görürüz sonra.
işi, boş ver.
Arkadaşlar büyük kanalları mı telif yeniliyor? Ben bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyorum YouTube'da çünkü fazla video çekmiyorum.
Arkadaşlar
Nasıl bir şeyim ya? Arta yorumlara yazın.
bu da burun spreyi. Canını yediğim.
Gören sanacak sen nereden geldin? Almanya'dan mı?
Yo ama ne Almanya'sı?
Türkçe hiç konuşmayı bilmiyorum Türkçe.
Türkçe bilmiyor musun sen?
Biliyorum ama konuşamıyorum.
Konuşuyorsun basbayağı Türkçe konuşuyorsun.
<coughs> Biraz takılıyor.
Evet arkadaşlar her şeyi göstereceğim ben bu arada maşallah. Bu da gaz lambası şeklinde. Bunun pili bitti galiba. Takalım bir.
Gelir.
Ya Yusuf döveceğim seni. Şu tableti şarjdan çıkartıp çıkartıp durma.
Çıkartmadım ki, bir kere çıkardım.
Yeter. Taktım kalacak orada.
Bak nereye? Buraya koyalım. Neyse işte arkadaşlar. Bu var.
Çok sıkıldım şu an.
Gaz lambası.
Arkadaşlar lütfen bakın. Şu an like atın lütfen şu videoya. Çünkü neden? Çünkü neden? Çünkü öldüm. Ve bu da öldü.
<laughs> Ben de öldüm, sıcaktan yanıyorum. Arkadaşlar bu da kumbara işte.
Siz bu videoyu editlerken yeni bir video çekiyoruz gibi olacak.
Neyse. Evet ya. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Biraz komik gibi gelebilir. Ama neyse boş verin. Bu benim ilk videomdu. Beğenirseniz çok sevinirim. Abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Benim kanalıma da lütfen.
Evet, bunun kanalına lütfen abone olun.
Linkini koy.
Ne?
Linkini koy.
Tamam. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Hadi bay bay. Seviliyorsunuz.